Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul oyunu oynuyoruz. İsim koymadım daha çünkü yeni yükledim arkadaşlar. Önce elle tarama. Neymiş bu? Bulduğumuz örümcek. Öğrenci gördüm. Bir tane daha vardı ama üstünde. Sıradaki öğrenci gelsin bakalım. Allah, reklam. Geldik. Şöyle kalpli bir şey var. Neymiş? Bulduğunuz çikolata kutusu. Bulduğunuz çikolata barı. Serbest bırak ya. Ne olacak onlardan? Gir ablam, ağzımıza gir. Abla diyorum, öğrencim işte. Arkadaşlar, dua edin. Reklamları size göstermiyorum ha. İki bacağının arasında biri. Çikolata barı. Şarkı söyle. Oha. Arkasında balta var resmen. Öğrenci gözleme. Baltayı ne yapacaksın okulda sen ya? Allah Allah. Hayır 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 hayır. La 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 la, reklam. Geldim arkadaşlar. Süper kahraman filminden bir karakter çiz. Bu ne ya? Anlamadım ama neyse, şöyle yapacağım. Mükemmel. Tamam, doğru yaptık. F aldın. Sıradaki öğrencimiz gelsin. Allah, reklam. Ürkütücü reklam neredeyse. Süpermen bu. Onu biliyorum. Bak, bu doğru. Ha? Aa işte Süpermen o. Bence hata var oyunda. Vahşi Batı. Vahşi Batı. Ha, ben aşağıya okumadım. Bilmiyorum ki ben o filmi. Neyse, şöyle bir not alsam. Aa yes. Bilmiyorum ben öyle filmleri. Son öğrencimiz. Arkadaşlar, ben videoyu anca durduruyorum. O yüzden O yüzden anca videoyu durdurabiliyorum ben. İki sınav mı sadece, Allah'ım ya. Yeni kıyafet güzel kıyafete benziyor. Ara sıra squishy ile oynuyorum ben. Reklam değilmiş la. Bakalım ne gelecek. Güzel şey gelsin. Yuppi. Nasıl açacağım ben daha ya? Tövbe tövbe. Bu mu olsun, bu mu? Coğrafya. Ya Allah'ım, coğrafyada da bunu açmazsın be. Coğrafya dersi işleyecektik hani. Oğlum ince küçüldü, kalem küçüldü ya. Reklam. Ya hop. Allah, videoyu başlatmışım. Neyse. Ara sıra Squishy'yi dövüyorum. Kötü bir tutum sergilen, <laughs> okuyamıyorum bile. Okul üniformasını giydi. Futbol topunu çatıya Oha! Nasıl fırlattın çatıya ya? Müdüre. Okul ekipmanlarını geri verdi. Yangın alarmını çekti. Ödevlerini zamanında yaptı. En kötüsü ortadaki olduğu için müdüre. Zorba mı? Zorba alma kanka. Zorba alma kanka. <laughs> Biliyorsunuz mu? Hani bilenler yorumlara çıksa yorumlara yazsın ha. Aa, reklama girdi sandım ve videoyu durdurdum sandım. Reklam. Yanlışlıkla squishy şey attım ya. Televizyona geldi. Neyse. Baykuş. Türk dilini bilmiyor. Koyun mi? Koyun ne ya? Tilki ağı. Tilki ağı ne? Tilki ağı belki doğru olabilir. Ne? Aa, nasıl ya? Sıradaki. Ya dedim videomu keçi ağı. Keçi ağı. Bence bu yanlış diye düşünüyorum. Domuz. Bu doğru diye düşünüyorum. Bu da doğru diye düşünüyorum. Keçi. Ya hepsini yanlış yaptım ki. Rom ray ray rom. Kurbağa. Bu doğrudur diye düşünüyorum. Balık ha. Sinek. İnşallah doğrudur. Ha da.
Hiçbiri doğru değil ya. Ya her arkadaşlar bu arada bana 3 abone lazım ki canlı yayın açabileyim. 3 abone. Ne olur 50 aboneye ulaşmam lazım. Kabuk. Kedi C kedi C İk. Y ne alaka, dur. Kedicik. Kedicik yaptım. <laughs> Ve doğru oldu. İneka. Yanlış bu. Yes! Ne yes? Bir tane doğru yaptım ya. Tövbe. Garudu do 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 do. Allah! Oh, yere düştüm. Son gün sonu mu? Gün sonu. Zorbalığı yaptı, zorbalığı yaptı. Müzip hile yaptı mı? Seçemiyoruzdur. O zaman cezalandıracağım mecburen. Tamam. Wow! <laughs> Sesi duydunuz mu? Oy.
Whoa.
Bak.
Whoa.
Sese bak.
Whoa. Whoa. Whoa.
Bunu daha sonra. Ne oluyor ya? Dur dur. Tamam. Sadece o wow sesini duydurmak istedim. Nasıl vakika vajundana nupacason vacidan vacida sa dora da salades elason nubaji asodara şikardala şikarabeldaso des elason nubaji aso Minali da bilinguasa hoba meu coração. Vakikan vajundana nubaji asu Minali da birigosa hoba meu coração.
Something.
La des elasai nubajik asa Minali da birigosa hoba meu coração. La des elasai.
Bakmıyorum. Tamam, bakıyorum şimdi. Aa, gördüm seni. Ya. Kesin bu bakacak. Görüyorum lan seni. Çık dışarı. Bakmıyorum. Geldim. Ah. Gittim. Hop hop, bir de en öndesin, nasıl gör... Seni bir de görmemezlikten mi gel? Allah'ım. Telefon hareket etmiyor ki. Bu sıradan birisi kopya çek. Hayda, telefon hareket etmiyor, kasıyor. Arkada görmüyorum ki bir de. Çık dışarı. En arkada görmüyorum bir de dedim bu arada. Bu sıradan birisi kopya çeker diye düşünüyorum. Çık! Lan göremedi. Ablacım çık artık. Zürafa var, ne vardı göremedim ki. Ya bir soru soramadım ya. Dururum. Ya serbest bırak ya, ne olacak? Bir kere de serbest bırakalım. Arkadaşlar bakalım çıktı. Tahtasını okuyamadım. Yuppi. Oo, kim çizdiyse vallahi profesyonel midir nedir vallahi. Çok güzel çizmiş kim çizdiyse. Silmek istemezdim ama silmek zorundayım. İşten atılırım. Tamamdır arkadaşlar. Aa! Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım ki videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Ve like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.